Bu sene bu yüzdeyi artırmaya kararlıyım. Tabii bu size de bağlı. Geçen sene bu sıralarda oturan abilerinizi, ablalarınızı en iyi okullara soktum. Sizler de onlar gibi derslerime azami dikkatle katılır. Söylediklerimi harfiyen yerine getirirseniz onlar gibi en iyi okullara gidersiniz. Seçim sizin. Azra.
Buyurun hocam.
Ne yazıyorsun?
Söylediklerinizi not alıyorum.
Ver.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız.
İstanbul'dan geldin diye bizi saf zannetme Azra'cığım. En kısa zamanda velinle görüşmek istiyorum. Aslında bunu daha önce yapmalıydık ama geç olsun güç olmasın. Dersi derste dinlemek başarının birinci olmazsa olmazıdır arkadaşlar.
Aferin Azra. Çok iyi başladın.